Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 75. madde. Es-sabitü bil burhan kes-sabitü bil iyan. Delille sabit olan şey aşikâre gözle sabit gibidir. Bir şey şerri delille sabit olunca hüküm gözle görülmüş gibi olur. Burhan, hak ile batıl ayıran, sağlam ile fasidi temyiz eden delildir. İyan, bir şeyi açıkça gözle görmektir ki onunla beraber karışıklık şüphesi kalmaz. Filancı falan şeyi muayene etti denince ona gözüyle baktığı kastedilir. Misal, bir şahıs başkası üzerinde bir hakkı olduğunu iddia etse, bu hususta yaptığı ikrarı hüküm için onun aleyhine delil ve dayanak yapılır. Davalı inkar ettiği zaman getirilen şahitleri de hüküm için delil yaparak şehadetle davacının sözünü ispat ederiz. Evet. 76. madde. El beyinetü alel müdde'i vel yeminu ala men enkere. Delil davacı için, yemin inkar eden kişi üzerinedir. Bu kaide hadis-i şeriften almıştır. İddiacının sözü zahirin hilafına olunca zayıf kalır. Bunu kuvvetlendirmesi için delile ihtiyaç duyuldu. Davalının sözü zahire uygun olunca takviye için yeminden başkasına ihtiyaç duyulmaz. Beyyine adil şahit olup davacının doğruluğunu kuvvetlendirir. Dava hakim huzurunda birinin hakkını başkasından talep etmiştir. Buna göre hak iddia eden davacıdan hakim delil, şahit getirmesini ister. Eğer şahit getiremezse davalı karşı taraf yemin ettirilir. Bazı davalarda davalılar bir cihetten davacı, diğer cihetten davalı inkarcı olabilirler. Bu durumda davacı olması tercih edilen taraftan şahit delil getirmesi istenir. Getiremezse diğer taraftan delil getirir. Yani bu sefer diğer taraftan yemin etmesi gerekir. Evet. 77. madde. El beyinetü li ispati hilafi zahir vel yeminu li bekail asıl. Beyyine şahit yani zahirin hilafını ispat içindir. Yemin aslın bekası içindir. Asıl zahir hali kuvvetlendirir. Başka bir teyide ihtiyacı olmaz. Zahirin hilafını olan şey doğru ve yalan arasında ihtimalli olur. Bu yüzden birinin diğeri üzerine tercihini gerektiren şeye delile şahitlere ihtiyaç duyulur. Zahirin hilafı, aslın hilafı demek arizi sıfatların mevcut olması, zimmetin borçla meşgul olması, hadiseleri uzak vakitlerine izafe etmek gibidir. Arizi sıfatlarda asıl olan yok olmasıdır. Zimmetin beri olması, hadiseleri en yakın vaktine izafe etmek gibi. Satış akdi yapanlardan biri aralarındaki satış akdinin bey vefa olduğunu iddia etse, diğeri de kesin bir satış olduğunu iddia etse, zahir ve asıl satışın kesin olduğu üzerine olunca söz satışın kesin olduğunu iddia edenin dediğidir. Satışın bey vefa olması aslın ve zahirin hilafı olunca bunu iddia eden kişinin de beyyine şahit getirmesi gerekir.
78. madde El beyyinetu huccetun müteaddiyetun vel ikrarı huccetun kasretun. Beyyine şahit teaddi eden bir delildir. İkrar kasır bir delildir. Beyyine hariçte olan, sabit olan işin kendisiyle açığa çıkan şehadettir. Teaddi tecavüz eden, diğerine geçen demektir. İkrar kişinin üzerinde başkasının hakkı olduğunu haber vermesidir. Kasır diğerine geçme demektir. Bu kaideden anlaşılana göre ikrar, ikrar edenin kendine kalan ve başkasına geçmeyen bir hüccettir. Kendinde kalıyor. Yaptığı ikrar kendini sorumlu tutuyor. Beyyine ise, delil ise karşı tarafa geçen, karşı tarafı sorumlu kılan bir hüccettir. Zira beyyine ile hakimin hükmü başkası üzerine geçerli olur. Mesela bir nesep beyyine ile sabit olunca, çocuğu olması davası delille sabit olunca bu hüküm bütün insanlara sirayet eder. Bunun hilafına dava dinlenmez. Ama ikrar ile sabit olsaydı aleyhine başkasının getirdiği beyyine dinlenirdi. Bir kişi bir mala hak sahibi olsa ve bunu beyyine ile ispat etse, hakim bu hak ile hükmetse, aleyhine hüküm verilen kişi müşteri ise satıcıdan ücretini dönüp almaya hak kazanır. Satıcı mahkemede hazır olmadığını söyleme hakkına sahip değildir. Eğer hak ikrar ile sabit olsaydı müşteri olan kişi satıcıya dönüp ücret isteme hakkına sahip olmayacaktı. 79. madde El mer'u muahazun bi ikrarihi. Kişi kendi ikrarıyla sorumludur. Ancak ikrarı şeriat tarafından tekzib edilirse sorumlu olmaz. Bir şahıs bir malın başkasının olduğunu ikrar etse, sonra ikrarın hata olduğunu iddia etse bu söz dinlenmez. Mesela birisinin kendine alacağı olduğunu ikrar etse, sonra o borcu ödediğini iddia etse bakılır. Eğer iddiası da ikrar meclisinde ise sözü kabul edilmez. Zira ikrardan dönmek olur ve sözünde çelişki olur. Fakat ikrar meclisinden başka bir yerde olsa sözü kabul edilir. Kiraya veren kişi ücreti teslim alsa, bunun ikrarından sonra aldığı paraların züğüf geçmez para olduğunu da iddia etse davası kabul edilmez. İkrar edenin akıl baliğ olması gerekir. Çocuğun, delinin, bunak olanın ikrarı sahih değildir. İkrar edenin rızası şarttır. Zorlamayla yapılan ikrar geçerli olmaz.